İyi günler efendim. Biraz evvel de anons ettiğimiz gibi yayın konuğumuz Türkiye Büyük Millet Meclisi Dışişleri Komisyonu Başkanı Sayın Volkan Bozkır. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk Murat Bey.
Volkan Bey, Filistin tabii onun üzerinden başlıyoruz. Ee, Ban Ki-moon, Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin neredeyse her yerde her yerde tepki toplayan bir açıklaması, en azından Türkiye'de. İsim vermedi ama e, Hamas'ı kınarken İsrail'e de başsağlığı diledi. Nasıl bir Birleşmiş Milletler, nereye gidiyor Birleşmiş Milletler? Bu açıklamaya bizatihi ne diyorsunuz? Kıdemli bir e, büyükelçi, diplomat olarak.
Yani Birleşmiş Milletler zaten son dönemde başarısızlık örnekleriyle dolu bir kuruluş haline geldi ve İkinci Dünya Savaşı sonrasındaki e, savaşı kazananların kurduğu yapıyla bugünün realitelerine uymayan e, pozisyonuyla gerçekten Birleşmiş Milletler giderek e, siyaset sahnesinden, e, sorunlara çözüm bulma sahnesinden uzaklaşan e, bir görüntüye e, varmış idi. Hiçbir kimse e, bir uluslararası sorun çıktığında Birleşmiş Milletler gelir bunu çözer diyemediği bir noktadayız. Bir de üstelik Birleşmiş Milletler'in başındaki zat, Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri uzun zamandır gerçekten son derece sorunlara çözüm bulmaya yönelik değil de böyle zevahi, zevahiri kurtara, kurtarma amacına yönelik beyanatlar veriyordu. Ama <clears throat> bu artık bu verdiği demeç ve yaptığı açıklama bence Birleşmiş Milletler'le birlikte Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin de sonudur diye düşünüyorum. Gerçekten bu kadar altı yüz küsür insanın çoluk çocuk kadın demeden öldürüldüğü bir ortamda taraf tutarak ve sanki ortada bir savaş varmış da savaşta ölmüşler noktasına getirici, İsrail'i e, tamamen suçtan e, arındırarak e, Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri olarak yargıç ve savcı konumuna gelip e, böyle bir demeç vermesi kendisinin bundan sonra bu konuda yapabileceği arabuluculuk çalışmalarının da bence sonu olmuştur.
Yaralı sayısı dört bine yaklaşmış.
Çok talihsiz bir açıklama ama e, maalesef İsrail'in dünya karar mekanizmalarındaki etkisini de bir anlamda bu ortaya koyuyor. Gerçekten böyle bir olayda dünyada bir insanın öldüğünde bütün dünya ayağa kalkarken böylesine bir vahşet sahnesinde gerçekten devlet terörü niteliğinde bir saldırı, fosfor bombalarının kullanıldığı iddiaları var. İlaç ve Hasta, hasta yardımı sevkiyatının bile kısıtlandığı bir ortamda e, bütün dünyanın buna sessiz kalması da Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin yaptığı kadar manidar. Ee, öyle bir mekanizma var ki herkes İsrail'den acaba bana bir şey yapar mı? Ekonomik olarak bana bir sıkıntı yaratır mı? Medyada acaba benim ülkemle ilgili bir kampanya başlatır mı? Böyle bir efsane yaratılmış vaziyette ve bu efsaneden herkes korkuyor. Buradan herhalde bir tek bu kampanyadan ve İsrail'in bu efsanesinden korkmayan dünyada herhalde bir tek Türkiye var. Ve
Sayın Büyükelçi, e, şunu soracağım. E, biraz evvel siz de altını çizdiniz. altı yüze yakın insan öldü. Kadını, yaşlısı, çoluğu, çocuğuyla. E, dört bine yakın insan yaralandı ve işin belki en kötü yanlarından bir tanesi de gıda ve ilaç stoğu da hızla tükenmek üzere, şu dakikalarda tükenmediyse. Şimdi bundan sonra neler yapılabilir? E, Amerikan Dışişleri Bakanı Kerry Orta Doğu turunda Türkiye'ye uğramıyor. Ne dersiniz? İkincisi, Kerry bazı adımlar atıldı dedi. İçini çok doldurmamakla beraber. E, arabuluculukta Türkiye neler yapabilir ateşkes için? Yine dönüp dolaşıp sanki Mısır bir ümit gibi gözüküyor ve lanse ediliyor. Bütün bunlara ne dersiniz?
şimdi önce Mısır'dan başlayayım. Gerçekten e, Filistinlilerin bugün çektiği sıkıntıların e, baş müsebbiplerinden bir tanesi de şu andaki Mısır yönetimi. Gerçekten e, Gazze'nin insan, insan insani yardım olsun, e, ilaç yardımı olsun, e, oradaki yaralıların e, tahliyesi olsun, tek çıkış imkanı veyahut da oraya tek ulaşma imkanı Refah Kapısı.
Evet.
Ve bu e, darbeyle seçilmiş bir cumhurbaşkanını e, indirip ondan sonra onu idama mahkum eden bu şu andaki Cumhurbaşkanı Sisi yaptığı Gazze'nin bütün bu e, hayat noktası olan Refah Kapısı'nı kapatmak oldu. Bu kadar olay oluyor, bu kadar ölümler var, bu kadar ilaç ihtiyacı, yaralıların tahliye ihtiyacı var ve Refah Kapısı hala kapalı. Şimdi böyle bir noktada e, Mısır'la neyi konuşacaksınız? E, ancak Refah Kapısı'nın açılmasının şartlarını konuşacaksınız ve Mısır'ın bugünkü liderinin İsrail'in onayı olmadan Refah Kapısı ile ilgili herhangi bir tavır alması, bir adım atmasını da ben mümkün görmüyorum. Çünkü böyle bir senaryonun bir parçası olarak gelmiş vaziyette. Şimdi Amerika Dışişleri Bakanı diyorsunuz, Orta Doğu turunda kendi tabii demin söylediğim tablo içinde o da maalesef İsrail'i kırmadan, Amerika'nın da imajını bozmadan, karizmasını çizmeden bir çaba sarf ediyor ve bir çözüm bulma aracında.
Orta Doğu turunda.
Çünkü önümüzdeki yakın dönemde Amerika'da da seçimler var. Obama'nın zaten artık tekrar seçilmesi mümkün değil ama yeni seçimlerde İsrail lobisinin, İsrail maddi gücünün, İsrail medya gücünün Amerikan seçimlerindeki etkisini düşünmemesi mümkün değil. Bu çerçeve içinde böyle topal at gibi çabalarla Birleşmiş Milletler olsun, Amerika olsun bir çözüm bulmaya çalışıyorlar. Zevahir'i kurtarma.
Ama burada herhalde ilk yapılacak iş ateşkesin sağlanması.
Kim sağlayacak? Amerika ağırdan alıyor.
Bunu kim sağlarsa, kim sağlarsa o sağlasın ama ateşkes her halükarda sağlanmalı.
Mısır'da ümit yok.
Ve bunun şartları da e, gerçekten e, tamamıyla Filistin'in her şeyini feda ettiği, Filistin halkının ne pahasına olursa olsun bu ateşkese razı olduğu bir tablo olmamalı. Hakkaniyete uygun olmalı ve gerçekten bunun tekerrür etmeyeceği bir tablonun da ortaya çıkması lazım. Ben şahsen çok ümitli değilim e, ateşkesten ve böyle bir tablonun ortaya çıkacağından.
Ateşkesten.
Çünkü Hamas'ın ve Filistinlilerin ateşkes için kabul edebilecekleri şartları ki son derece insani unsurlar var içinde, İsrail daha bakmadan neredeyse kabul etmediğini açıkladı. Yani yere serilsin, sürünerek gelsin, ayağımı da öpsün, böyle bir psikoloji içinde İsrail, böyle ateşkes müzakeresi olmaz, böyle barış olmaz, kin nefretle dolu bir geleceğe bakış olmaz. Ama bir, bir şekilde de bu şekilde bir çözüm sağlanamayacağının anlaşılmasında da fayda var. O zaman belki e, kamu vicdanı, dünya kamuoyu vicdanı, bu ölen çocukların resimlerine, bu ölen kadınların resimlerine bakarak belki biraz daha içleri sızladığı zaman başka bir baskı oluşabilir. Türkiye'yi şu anda uğramaması çok önemli değil. Çünkü zaten Dışişleri Bakanımız Amerika Dışişleri Bakanı ile sürekli konuşuyor. Başbakanımız gerekli bütün temasları yapıyor. Dolayısıyla Türkiye burada önemli bir faktör. Demin söylediğim gibi İsrail'e, İsrail'in ve yarattığı efsaneden korkmamış ve İsrail'e gerçekten başka bir tablo sunan tek ülke. Dolayısıyla İsrail'in anlayacağı dilden konuşan, İsrail'in anlayacağı şekilde dik duran tek ülke Türkiye. Belki bu aşamanın akamete uğramasında Türkiye'ye o zaman daha başka bir rol çıkabilecektir.
O zaman şunu sormadan edemeyeceğim. Çünkü biraz evvel siz bizim Dışişleri Bakanımız Amerikan Dışişleri Bakanı ile sürekli temasta konuşuyor dediniz. Ancak beri taraftan Başbakan Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın açıklamalarına da Washington yönetiminden Dışişleri Sözcüsü vasıtasıyla sert yanıtlar geldi. Sayın Başbakan onlara aynı sertlikte yanıt verdi. Filistin üzerinden bir Türk-Amerikan ilişkilerinde biraz evvel siz de söylediniz, seçimlerde Yahudi lobisinin de önemi malum. Bir kırılma söz konusu olabilir mi?
Yani bir kırılmanın olmaması iki ülkenin de çıkarına. Amerika önemli bir ülke dünya dünya siyaset sahnesinde.
Türkiye'nin Amerika ile ilişkileri iyi yürütmekte çıkarları var. Amerika'nın da Türkiye ile iyi ilişkiler devam ettirmesinde çıkarları var. Ve e, diplomaside olsun, siyasette olsun ortak çıkar en önemli noktadır. Ben bu e, çıkarların varlığı nedeniyle bu ilişkilerin kötüye gitmesine ihtimal vermiyorum. Ama bir e, Dışişleri Bakanlığı veya e, Beyaz Saray Sözcüsü'nün ifadelerine bakarak da bu ilişkileri e, ne şekilde yürüdüğünü e, tahlil etmek veyahut da bundan bir sonuç çıkarmak da doğru değil. O sözcünün kendi ifadeleridir. E, gerekli cevap da verilir. Ama esas olan e, bu ilişkinin iyi yürümesidir. Sadece Filistin değildir e, konu. Irak var, Suriye var, Ukrayna var, İran var, e, Kafkaslar var, Balkanlar var. Dünya sahnesinde o kadar çok olay var ve bunların hepsinde Türkiye'siz bir e, e, tabloyu düşünmek mümkün değil. Amerika'dan baktığınızda eğer bu tabloyu göremiyorsa zaten Amerika değildir. E, Amerika başkanı değildir. Bu tabloyu defalarca her gün görüyorlardır. Ben e, bir endişe duymuyorum. Ama bugünün ortamında öyle bir medya savaşı cereyan ediyor ki Amerika'da olsun, Avrupa'da olsun, İsrail'in etkisinde olan alanlarda olsun. E, böyle bir demeci belki de e, vermediği takdirde Amerika Dışişleri Bakanlığı sözcüsü işinden olabileceği endişesini taşıyor da olabilir.
Siz şimdi tabii Batı dünyasına, Amerika Birleşik Devletleri'ne atıfta bulunuyorsunuz. Oralarda İsrail'in, Yahudi lobisinin etkisinin altını çiziyorsunuz. Ama bir taraftan İslam dünyasına ne demeli? Yani evet. Siz biraz evvel çok ilginç bir şey söylediniz. İsrail'in yarattığı efsaneden korkmayan tek ülke olarak Türkiye kaldı dediniz. Ama buna karşılık milyarlarca kişinin yaşadığı bir İslam dünyası söz konusu. Malezya'sı var, Endonezya'sı var, sadece Arapları yok, İran'ı var. E, oradaki sessizliği neye bağlıyorsunuz? Yani Filistin'in e, ne olması lazım ki İslam dünyasından, Türkiye'den başka ses çıksın? Dilim varmıyor, bir ses çıkması mümkün mü acaba?
Yani gerçekten e, yeni bir şey de değil. Bu e, Arap Baharı dediğimiz bu e, bölgemizdeki siyasal e, transformasyon sırasında birçok Arap ülkesi, birçok İslam ülkesi benzer olayların e, yeterince demokrasi olmayan bu ülkelerde kendi başlarına da gelebileceğinden endişe ettiler. Hı hı. Ve e, bir anlamda da Mısır'daki seçilmiş bir cumhurbaşkanı deviren askeri rejime de o zaman arka çıkmak, finanse etmek suretiyle net bir tavır da ortaya koydular ve Türkiye Mısır'daki bu çok hakikaten olmaması gereken darbeye karşı çıktı diye de bazı Arap ülkeleriyle eskisi kadar iyi olmayan bir seviyeye geldi ilişkiler. Bunu tabii anlamak mümkün ama kabul etmek mümkün değil. Neticede hakikaten yani Filistin'de bu olaylar olurken, Mısır'da bu olaylar olurken, Irak'ta bu olaylar olurken, Arap dünyasının sanki hiç bu bölgede yaşamıyormuş gibi hiçbir reaksiyon göstermeden E, tavır almaksızın bu işi götürmesini ben kabullenemiyorum. Yadırgamıyorum ama kabullenemiyorum. İslam İşbirliği Teşkilatı ortada yok. Arap Birliği Teşkilatı ortada yok. Avrupa Birliği ortada yok. NATO ortada yok. E, Birleşmiş Milletleri demin konuştuk. E, ondan sonra bu nasıl çözülecek? E, diyorlar ki sen Türkiye olarak hiç girme bu işlere. Böyle bir şey olabilir mi? Türkiye artık gerçekten bütün bu olmayanların var olduğu e, bir noktada ve e, siyasette e, kısa süreler önemli değildir. Uzun bir maratondur. Türkiye'nin bugün takındığı, belki birçok e, Türk vatandaşı olsun, bölgemizde yaşayan insanın tenkit ettiği politikaların aslında doğru olduğu e, bu e, süreçte ortaya çıkacaktır. E, ve e, gerçekten kınıyorum. E, bir demeç bile vermeyen, bu katliam sırasında e, en ufak bir tepki göstermeyen İslam dünyası gerçekten büyük bir vebal altında kalacaktır.
Sınıfta kaldı galiba.
Sınıfta kaldığı gibi vebal altında olacaktır.
Sayın Büyükelçi, e, kimi analistlere göre dünya barışının e, kilidi Orta Doğu, Orta Doğu barışının da kilidi Filistin. Katılır mısınız? Ve eğer ki bu tepkisizlik ortamında gerek İslam dünyasından gerek Batı'dan sessizlik devam ederse, tepkisizlik devam ederse İsrail yetkililerinin en üst düzeyde, Netanyahu'yu kastediyorum başbakan, kara operasyonun genişletilebileceğine dair sinyalleri de var. Eğer operasyonun boyutları daha da genişlerse, ölü sayısı daha da artarsa, yıkım sayısı daha da artarsa o zaman tüm Orta Doğu bundan nasıl etkilenecek?
Şimdi tabii öyle bir güç yarattı ki askeri bakımdan e, İsrail'i dengeleyen Suriye ve Mısır askeri gücü ortadan kalkınca e, kendini e, zembereğinden boşanmış e, bölgedeki tek e, güçlü askeri güç olmasının verdiği rüzgarla istediğini yapabilirim psikolojisine girdi. Yani bunu önleyebilecek güç dünyada var ama e, o gücün NATO olsun, Amerika olsun, İngiltere olsun, Almanya olsun elleri kolları İsrail'e gelince bağlı hale geliyor. Dolayısıyla endişe verici tablo orada. E, ve hakikaten Arap Baharı'ndan kim kazançlı çıktı sorusunun cevabında da e, aslında bütün bu halkların e, kendi arzularının tecelli edeceği gelişimler e, beklenirken rüzgar tersine esmek üzere. Bütün Tunus'ta olsun, Libya'da olsun, Mısır'da olsun gerçekten halkların arzu ettiğinin ötesinde halkların arzu etmediği eski rejimlere temayülü andıran tablolar ortaya çıkıyor. Ve e, buradan kazançlı çıkan da İsrail olduğu yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Ama kazançlı çıkması haklı olduğu anlamına gelmiyor.
Öyle bir başka tablo ortaya çıkar ki bunların tabii hepsi e, tersine dönebilir. Ama bugün gerçekten kendini korumaya aldığı demir kubbe sistemiyle o kadar atılan, hani haksız gözüken ölüm sayısında aslında demir kubbe bütün füzeleri imha ettiği için evet. kendini koruma altına almış. E, o atıyor füzeleri, askerini sokmuş, deniz destekli hava kara operasyonu istediğin kadar öldürüyor. Geçen gün gördünüz bir çocuk e, ailesini ararken tak evet. diye vurdular.
Korkunç görüntülerde.
Yerde vurulmuşken de öldürdüler. Yani bu artık vahşet ötesi. Bilmiyorum yani bunu nasıl önlenecek ama eğer bu önlenemezse o zaman dünyadaki bütün ezberler bozulacağı için e, dünyanın da bir herhalde başka bir gözlük takıp tekrar bakması gerekecek bu tabloya.
Sayın Büyükelçi, e, çatı adayı, muhalefetin çatı adayı veyahut en azından muhalefetin bir bölümünün çatı adayı Ekmeleddin İhsanoğlu ile Dışişleri arasında bir nişan e, tartışması, çekişmesi var. E, Ekmeleddin İhsanoğlu Ankara temsilcilerine konuşurken gazete ve televizyoncuların e, ben de Mahmut Abbas'ın, Filistin Devlet Başkanı'nın bana Türkiye'nin pozisyonlarıyla ilgili söylediği bazı şeyleri açıklarsam insanlar utanır dedi. Ne olabilir ki Türkiye'nin utanacağı, ne dersiniz?
Ben tabii bu e, Sayın İhsanoğlu'nun yeni konumu iç politikaya intikal ettiği için çok fazla ona girmek istemiyorum ama e, bunu tamamen bir objektif e, bakış açısından baktığımızda uzun zamandır tanıdığımız e, bir e, kişiliktir. Ama İslam Konferansı Teşkilatı Genel Sekreterliğine seçilmesi için Sayın Cumhurbaşkanımızın, Sayın Başbakanımızın ne kadar büyük bir emek sarf ettiklerini ve onlar olmasa oraya seçilemeyeceğini en iyi bilen kişilerden biri benim. Ve yanına her zaman bir büyükelçiyi danışman olarak, yardımcısı olarak tahsis eden Türkiye Cumhuriyeti. Şimdi bütün bu e, olaylar ve orada da uzun süre kalması da Türkiye'nin e, gücü, Türkiye'nin itibarı sayesinde olmuştur. Yani kendinden kaynaklanan nedenlerden daha çok Türkiye'nin itibarıyla. Şimdi bu kadar hem Türkiye'nin itibarının söz konusu olduğu bir yerde, hem kendisine bu kadar destek vermiş insanlarla ilgili ben doğru olmadığına kesinlikle inandığım bazı böyle mesajlarla ortalığı bulandırmasını doğru bulmuyorum. Hem kendisine yakışmıyor hem de böyle bir ortamda gerçekten bunları konuşması en son gereken kişi herhalde Sayın İhsanoğlu'dur.
Efendim sürem sona ermek üzere ama bir soru daha soracağım. Biz hep Filistin'e odaklı gidiyoruz e, halk olarak da. E, ama bir taraftan Irak, Suriye'de değişen bir şey yok. E, Filistin'in çıkması buraları unutturdu mu? E, oralarda e, yeni tehlikeler görüyor musunuz? Kıdemli bir e, diplomat olarak ne demek istersiniz?
Maalesef e, tabii kamuoyunun konsantrasyonu sürekli değişebiliyor. Yani Suriye'de yaşananlar E, işte Ukrayna'da çıkan e, yeni gelişmelerle bir an e, birinci sıradan e, yerini kaybetti. İşte Irak'ta yaşananlar Ukrayna'yı unutturdu. Filistin şimdi öbürlerini unutturdu. Ama kamuoyunda unutulması bu olayların sona erdiği anlamına gelmiyor. Bunların gerçekten bütün e, veçeleriyle bu sorun devam ediyor. Suriye'de halen öldürmeler, katliam, e, Esad rejiminin devam ederken e, konsantrasyon oraya dönmüş olmaması bir şey ifade etmiyor. Bir milyonu aşkın Suriyeli mülteci kardeşimiz hala Türkiye'de misafir ediyoruz. Bu gerçeği göz ardı etmek mümkün değil.
Sanki Filistin'deki olaylar biraz Hafız Esad'ın ekmeğine yağ sürdü gibi der misiniz?
Şimdi öyle bir şey oldu ki yani Batı toplumu e, IŞİD'in e, katliamını e, gördükten sonra e, bir yerde hani benim e, tanıdığım şeytan e, tanımadığım melekten iyidir psikolojisi içinde e, Esad'a sanki böyle bu adam e, biraz daha kalsın psikolojisine girdi zaten uzun zamandır böyle. E, ama yani gerçekten e, katil olduğunu, iki yüz bin kişiyi öldürdüğü gerçeğini e, unutturmuyor. E, bu zaman içinde tabii vaktiyle Bosna Hersek'te yaşadıklarımız, Srebrenica katliamında yaşadıklarımız benzer tablolar Suriye'de, Irak'ta, Filistin'de yaşanıyor. Ama o zamanlar da sessiz kalan Batı camiası, hatta Srebrenica'da sekiz bin kişi öldürülürken başını öbür tarafa çeviren Hollandalı komutan da hep, hep gözlerimizin önünde. Geçen gün katliamın yıl dönümünü andık, içimiz kan ağlayarak. Ama devran döndü, gün oldu, hepsinin hesabı soruldu, cezaları çekecekler, yakalandılar. Burada da ben ilahi adaletin ve gerçekten olması gerekenin tecelli edeceğini düşünüyorum her zaman.
Sayın Büyükelçi çok teşekkür ediyorum. Vakit ayırdınız, soruları yanıtladınız. Efendim yayın konuğumuz Türkiye Büyük Millet Meclisi Dışişleri Komisyonu Başkanı Büyükelçi Volkan Bozkır'dı. Vaktimiz el verdiğince Filistin sorunu ağırlıklı konuştuk. Sayın Büyükelçi'nin önemli tespitleri var. Bunlardan bir tanesi artık Birleşmiş Milletler'in hiçbir şeyi çözemez noktasına geldiğiydi. Bir diğer saptaması da hiç kuşkusuz önemli saptaması da İsrail'in yarattığı efsaneden korkmayan dünyada herhalde tek ülkenin Türkiye olarak kaldığı yönündeydi. Umutlar Filistin'de bir an evvel ateşkesin sağlanması yönünde ki bir an evvel ölümler, yaralanmalar sona ersin. Yeniden görüşünceye kadar efendim hoşça kalın, iyi bir gün dileğiyle.
Ve böylece ajansın bugün de sonuna geldik. Yarın saat on üçte yeniden birlikte olmak umuduyla esen kalın. Birkaç dakika sonra Mustafa Göksu spor haberleri ve spor alanındaki son gelişmelerle birlikte karşınızda olacak. İyi günler.
Üreten Türkiye'nin bankası Halkbank piyasa günlüğünü sunar.